Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Adnan Doğu, üç bin kişinin katıldığı iftarda yaptığı konuşma ile ülkücüleri ayaklandırdı. Milliyetçi Hareket Partisi Nevşehir Belediye Başkan Adayı Adnan Doğu, Ülkü Ocakları'nın düzenlediği iftar programında dava arkadaşlarına hitap etti. Adnan Doğu bu hitap sırasında AK Parti ve İYİ Parti adaylarını açık açık uyardı ve onlara bazı mesajlar verdi.
Cümleten selamun aleyküm. Çok değerli Genel Başkan Yardımcım, il başkanım, ilçe başkanlarım, il ocak başkanım, kadın kolları başkanım, belediye başkan adaylarım, sendika başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli oda başkanlarım, önceki dönem ocak başkanlarım, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, belediye meclis üyelerim, il genel meclis üyelerim, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, asanalarım, ülküdaşlarım, kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu güzel günde Ramazan'ın başının rahmet, ortasının mağfiret, sonunda kurtuluş olduğu Ramazan ayımızın hepimiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnşallah hep birlikte, hep beraber Cenab-ı Allah bizleri Ramazan bayramına ulaştırmasını istiyorum. Bu üçüncü olan geleneksel yemeğimizde bizleri, ülküdaşları, beldeleri, ilçeleri bizlerle buluşturan İl Ocak Başkanımız Musa Çevik ve yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. Kısa bir süre önce ülkücü camiada çok emekleri olan, ilçe başkanlığımızı yapmış Mustafa Ceviz abimizi biliyorsunuz rahmeti rahmana kavuşturduk. Allah'ım rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Bu vesileyle elli beş yıllık siyasi hayatımızda bizlere emek vermiş, gönüldaşlığı yapmış, rahmeti rahmana kavuşmuş tüm geçmişlerimize Allah rahmet eylesin. Yaşayanlara Allah'ım sağlık, sıhhat versin. Çok değerli ülküdaşlarım, elli beş yıllık siyasi hayatımızda gerek yerel seçimlerde, gerekse genel seçimlerde hep biz Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurumsal kimliğine uygun edep, adab ve ahlak içerisinde çalışmalar yapıyoruz.
Son üç aydır da bendeniz Adnan Doğu olarak şehrimizi arkadaşlarımızla birlikte karış karış gezerek organizeden, sanayiden, çarşıdan, her yerden insanlarımızı kucaklayarak Nevşehir'le ilgili projelerimizi, Nevşehir'le ilgili ne yapmak istediğimizi ve Nevşehir'in şu ana kadar birikmiş olan kronikleşmiş sorunlarını çözmek adına hiç kimseyi ayırmadan, ayrıştırmadan tüm siyasi partileri kucaklayarak onlarla el ele, gönül gönüle kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi ne zamanki güçlendi, Milliyetçi Hareket Partisi ne, ne zamanki el ele verdi, Milliyetçi Hareket Partisi ne zamanki gönül birliğine uğradı, ne yazık ki, ne yazık ki siyaset bizim edebimiz, adabımız ve ahlakımız olan algı operasyonları başlıyor. Tarih tekerrür, tekerrürden ibaret oluyor. iki bin yirmi üç senesinde genel seçimlerde hatırlıyorsunuz, Milliyetçi Hareket Partisi'ni dördüncü parti gösterenler, Milliyetçi Hareket Partisi kazanamaz diyenler, Milliyetçi Hareket Partisi ne verdiğiniz oylar diğer partilere gider diyenler, şimdi tekrar bizim birlik beraberliğimizi gördükten sonra ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin coşkusunu gördükten sonra ne yazık ki bizim tasvip etmediğimiz, bizim siyaseten ahlak dışı bulduğumuz, edep dışı bulduğumuz, adap dışı bulduğumuz yöntemlere başvurmaya başladılar. İlk önce yine aynı Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilliği kazanamaz diyen grup bu sefer Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verirseniz oyunuz falancaya gider diye insanların akıllarını bulandırmaya ve milli idareye engel olmak istiyorlar. Tabii bunu insanlar, insanlar inandı mı inanmadı. Baktılar ki Milliyetçi Hareket Partisi coşkulu bir şekilde geliyor. Bu kez de, bu kez de dediler ki Milliyetçi Hareket Partisi adayları bazı beldelerde, bazı ilçelerde ve merkezde adaylıktan çekilecek diye algı operasyonuna başladılar. Bu da yetmedi. Bunu da, bunu da inandıramadılar ve bu sefer diğer bir aday, diğer bir aday hep bize abi abi diyen ama Fıtratı, fıtratı hamuru aynı olan başka bir arkadaşımız çarşamba günkü bizim iftar yemeğimizden sonra o da algılara başladı ve iki tane iki tane fake hesap, sahte hesaptan e, Milliyetçi Hareket Partisi ile alakalı e, yayınlar yaptılar. Bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı adayı ve Ülkü Ocakları Başkanı şu an belediyede gizli pazarlık içerisinde diye bir e, haber attılar. Devamında genel başkanları bırakamazsın dedi. Adnan Doğu da Mehmet Savran'a kaybedemezsin diyerek adaylıktan çekildi diye tekrar tekrar bir haber yaptılar. Sağ olsun bizim Ülkü Ocakları Başkanımız araya girdi. O fake hesap, tabii fake hesap biz bulamıyoruz. Bizim branşımızda değil. Bu sahte hesaplar, fake hesaplar bizim branşımızda değil. Ee, çektiler daha sonra da. Şimdi biz buradan seslenmek istiyoruz. Biz meydandayız, biz buradayız. Tüm belde belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız hep biz buradayız. Yani öyle bir haber, öyle bir şey asla kabul edilemez. Dediğim gibi bizim ne ahlakımıza, ne vicdanımıza, ne de insanlığımıza sığar. Biz böyle bir siyaset asla elli beş yıldır yapmadık. Bundan sonra da yapmayız. Bunun için diyorum ki bizim Milliyetçi Hareket Partisi'ni imtihana çekmeyin. Bizim Milliyetçi Hareket Partisi'ni sınava çekmeyin. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak elli beş yıldır abilerimiz idam sehpalarında, şehitlerimiz, zindanlarımız, cezaevlerimizle biz bu sınavı verdik. Bu yaptığınız algılar bizim Milliyetçi Hareket Partisi'ne, ülküdaşlarımıza sökmez. Ama diyorsanız ki, diyorsanız ki seçim bir savaştır, savaşta her şey mübah diyorsanız Adnan Doğu burada, ülküdaşlarım burada. Buradan son kez uyarıyorum, son bir haftada son kez uyarıyorum. Bir abi olarak onları uyarıyorum. Ve diyorum ki ülkücüleri ayağa kaldırırsanız, ülkücüleri yürütürseniz hiçbir siyasi güç karşımızda duramaz, ezer geçeriz. Onun için akıllı olun, aklınızı başınıza alın, yoksa ülküdaşlar sizin aklınızı alır.
Biz sizin, biz sizin sahte hesaplarda, fake hesaplarda marifetlerini zaten biliyoruz. Tüm Nevşehir biliyor. Algı operasyonlarında da sizin biz marifetlerini biliyoruz. Gönül isterdi ki bu marifetlerinizi belediye başkanlığına oturduğunuzda yapabilseydiniz. Belediye başkanlığına oturduktan sonra çevre yolu yapımında bu marifetlerinizi kullansaydınız, sanayi yapımında kullansaydınız, kentsel dönüşümde kullanabilseydiniz, otoparkta kullanabilseydiniz, ulaşımda kullanabilseydiniz. Diyorum ki buradan gidin ötede oynayın, bize bulaşmayın. Bu, bu tiyatro çadırınızı bizi dahil etmeyin. Biz o tiyatroda biz figüran değiliz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak başrol oyuncusuyuz. elli beş yıldır biz baş, başrol oyuncusuyuz. Şimdi buradan halkın iradesine, halkın iradesine ambargo koyanlar, belediye çalışanlarına ambargo koyanlar, kamuya ambargo koyanlar, belediye çalışanlarına buradan seslenmek istiyorum kardeşlerimize. Şu an bin yüz elli üç tane belediyede çalışanlarımız var. Biz inşallah onlarla geldiğimizde, otuz bir Mart akşamı geldiğimizde onlarla birlik beraberlik içerisinde Nevşehir'i, Nevşehir'imizi güzelleştirmek adına, Nevşehir'imizi mutlu etmek adına ve Nevşehir'in yüzünü güldürmek adına birlik beraberlik içerisinde inşallah Nevşehir'imizi güzelleştireceğiz ve Nevşehir mutlu bir şehir olacak. Bu algılardan sonra tüm Nevşehir'in, tüm Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve ülküdaşlarımızın boynuna borç oldu. Eğer otuz bir Mart akşamı, eğer otuz bir Mart akşamı kalenin burçlarının üç hilali sallandırmazsak, dalgalandırmazsak bizlere yazıklar olsun. Buradan lütfen şimdi ayağa kalkarsanız, ayağa kalkarsanız şimdi hep birlikte otuz bir Mart akşamına, otuz bir Mart akşamında öyle bir ses verelim ki bu sesimiz Kozaklı'dan, Hacı Bektaş'tan, Acıgöl'den, Derinkuyu'dan, Ürgüp'ten, Avanos'tan ve on beş beldeden gür bir şekilde gür bir şekilde çıksın. otuz bir Mart akşamı Saat dokuzda kalenin burçlarına üç hilalimizi dalgalandırmaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Gazanız mübarek olsun. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.